Yanda gördüğünüz ödüllerin hepsini Cephane Bonanza etkinliğinden ücretsiz elde edebilirsiniz. Bunun için düzenli olarak etkinlikten cephaneleri toplamanız gerekiyor. Ve buradaki ödülün sonuna kadar gelebilmek için, yani yüzde doksan dokuz garantileyebilmek için yedi yüz yirmi parça elde etmeniz gerekiyor. Ortalama olarak da altı yüz altmış parçayı açabiliyorsunuz. Yani bu daha az bir parçayla da açabilirsiniz. altı yüz yirmi, altı yüz otuz parçaya da açabilirsiniz. Fakat bunu garantilemek istiyorsanız yedi yüz küsür parça elde etmeniz daha iyi olacaktır. Buradan ücretsiz olarak günde üç, e, üç görevden on iki parça elde edebiliyorsunuz. Günlük on iki parçadan beş günün sonunda altmış parça elde ediyorsunuz. altmış parçayla da yedi yüz yirmi parça elde edebilmek için on iki ay beklemeniz gerekiyor. Ve yüzde doksan dokuz oranında yandaki ödüllerin hepsini alabiliyorsunuz. Yani on bir ayda da alabilirsiniz altı yüz altmış parçaya. Fakat biraz riskli. Yani doksan dokuzda falan kalırsanız, şurada diyelim ki doksan beş yüz arasında bir yerde kaldınız. Para harcamak zorunda kalırsınız. Eğer hiç para ödemek istemiyorsanız on iki ay bekleyin ve garantileyin. Buradan en düşük paket olan iki yüz beş T L'lik paketi alacak olursanız buradan ekstradan on parça elde edeceksiniz. Harcama yaptığınız için de buradan altı parça verecek. Ve günlük olarak ücretsiz olarak on iki tane alabiliyordunuz. Ekstradan on altı parça daha alabileceksiniz ve yirmi sekiz parça elde et-, elde etmiş olacaksınız. beş günün sonunda da yüz kırk parçanız olacak. beş ayın sonunda yedi yüz parçanız olacak. Ve yedi yüz parçayla yüzde doksan beş oranında açabileceksiniz rahatça. Bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Hadi diyelim ki bir sorun yaşadınız. yedi yüz parçayla da doksan dokuzda kaldı. E mecburen şuradaki dört yüz on T L'lik paketi alarak onu açmak zorunda kalacaksınız. Ama yüzde doksan beş oranının üstünde ödül alabileceksiniz. Günlük iki yüz beş T L harcadığınız için beş günün sonunda bin yirmi beş T L'niz gitmiş olacak. Ve beş ayın sonunda da beş bin yüz yirmi beş T L'niz gitmiş olacak. Fakat yedi ay bu durumu hızlandırmış olacaksınız. Hiçbir ücret ödemeyen bir kişi bunu on iki ayda garantilemiş olacak. Siz yedi yüz parça elde ederek beş bin yüz yirmi beş T L harcayarak yedi yüz parça elde ediyorsunuz. Ve on iki ay yerine beş ayda alıyorsunuz. Ha, tabii bunu daha da hızlandırabilirsiniz. Buradaki dört yüz on T L'lik dört yüz on T L'lik veya diğer paketleri alarak daha da hızlandırabilirsiniz. iki ayda isterseniz tek seferde alın.
Ne yaparsanız yapın hiçbir zaman burayı elli veya altmışta yetmişte bırakmayın. Veya altmış parçanız var, altmış parçayı açıp burayı da ilerlemeye çalışmayın. Hiçbir şey elde edemezsiniz. Yani buradan iki bin cevher almanız hiçbir işinize yaramayacak. Buradaki kutular gördüğünüz üzere donanım taslağı veya diğer unsurları da içeriyor ama buradan kesinlikle donanım taslaklarını seçin. Totalde otuz donanım taslağı, on kırmızı silah parçası ve minimum iki yüz elli bin cevher elde edeceksiniz. Benim şu anda gördüğünüz üzere daha toplamadan dört yüz seksen beş parçam var. E, bu etkinlikte hiçbir şekilde yetişmeyeceğini bildiğim için kullanmayacağım bu parçaları ve bir sonraki etkinlikte yedi yüz parçaya ulaştığım takdirde burayı fullleyip otuz donanım taslağımı alacağım. on kırmızı silahımı alıp bir silah daha geliştireceğim. Cevherleri de artık yeterince cevherim olduğu için yüksek ihtimal ikinci takımda birçok şey, birçok şeyi kırk seviyeye çıkarmaya çalışırım. Bunun haricinde birkaç yerden daha kırmızı silah elde edebiliyorsunuz. Bunun biri daha önceden anlattığım ışıltılı pazardı. Oradan helikopter üssünü veya kırmızı silah alabiliyordunuz. Ve se-, sezon sonlarında kırmızı silah alabiliyorsunuz. Bu kırmızı silahları en mantıklı nasıl kullanırsınız? Onun da detaylı videosunu çekeceğim. İyi seyirler. Görüşmek üzere.